Manzara. Gelmedin gelemedin isteseydin gelirdin İşte bu gerçek olan gelmeyi düşünmedin Acı verdin sadece bencilce ve sadistçe Zevk bile aldın belki görünen buydu halin Bir hayalim vardı hep birlikte hacca gitmek Yaşlanıp huysuzlaşmak tatlı tatlı atışmak Sonra ihtiyarlamak yan yana da gömülmek Nasip olansa bana yazık yaşarken ölmek Mutlu ol ve mutlu et istiyorsan rahatı Zehir etme kendine güzel yaşa hayatı Konuşmaya çalıştım dinlemedin sen beni Biz yokluk içindeyiz sende âlâ yaşantı Hayat sana ne güzel düzenini bozmadan Hayat devam ediyor oh ne güzel manzaran Paran biraz biterse bir haber gönderirsin Ya da evi satarsın bana haber salmadan Bir gizli el adeta yuvamı aldı benden Buna sen sebep oldun şikayetçiyim senden Duyan yok feryadımı anlayan yok halimi İçimden gelen neyse haykırsam düşünmeden İşte bu yarım halim giderkenki manzaram Önümde meçhul ölüm kan ağlıyordu arkam Sen de böylesin diye hayal etmiştim seni Oysa hiç olmamış ki benim böyle bir sevdam.